Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi Toyota Corolla Flame X-Pack tanıtacağız. Arkadaşlar, aracın ilk önce dış tasarımından başlayacağız. Sonrasında sizlere P O V sürüş gerçekleştireceğiz. Siz de araç nasıl kullanılıyor bunu net bir şekilde görün diye hemen dış tasarıma geçiyoruz. Arkadaşlar, aracın dış tasarımına geldiğimizde bizleri mercek farlar karşılıyor. Bu kasanın Passion X-Pack modellerinde bu farlar komple L E D geliyor. Aynı zamanda adaptif farlar geliyor. Ama bu Flame X-Pack'lerde mercek far tercih ediliyor. Bunları beyaza da dönüştürebilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey ama orijinal bu şekilde geliyor. Bunun haricinde aracımızda iki yirmi beş kırk beş on yedi lastik ebatları var. Bilindik Flame X-Pack jantı, orijinal jant bunlar. Yeni kasada bu jantlar daha çok, e, sivrileştirildi. Biraz daha farklı bir tasarım yer alıyor. Bunu zaten çoğunuz biliyordur. Corolla severler. Arkadaşlar, aracımızın rengi buzul mavi. Çok güzel bir araç. Yani şu bakımdan güzel. Bunun yenileri biraz daha bir beş olmasından dolayı çok tutulmuyor. Aynı zamanda <laughs> bu aracın tasarımı iki bin yirmi dört modelin tasarımıyla çoğu yerde benzer. Yani sadece ufak tefek farklılıklar mevcut. Hemen arka kısma geçelim. Arka kısma geldiğimiz zaman L E D arka stoplar karşılıyor bizleri. Gayet güzel kaş şeklinde bir stoplarımız mevcut. Yandan araç böyle çok keskin hatlara sahip duruyor. Aslında bu aracın biraz daha doğasına aykırı bir şekilde. Yani normalde Toyota model araçlarda genelde yuvarlak hatlara sahiptir. Ama bu araca özel, yani Corolla'lara özel artık keskin hatlara sahip. Şöyle sizlere içlerin içinde göstereyim aracın. Bakın. İçinde siyah kumaş kullanılmış arkadaşlar. Gayet güzel bir tasarıma sahip içi. Biraz malzeme kalitesi olarak ufak tefek kötü yanları tabii ki var. Ama ya bunlar da çok göze batmıyor işin aslı. Çünkü bu segmentteki bir araçta fazla bir şey beklememek gerekiyor. Yani şu bakımdan diyorum, ufak tefek eksikleri olabiliyor. Ama bunlar normal şeyler. Bakın burada Güzel bir orta konsolumuz var şöyle. Şöyle içine de oturayım. Benim boyum bir yetmiş sekiz. İçine geçtiğim zaman bakın şu şekilde. Gayet rahat. Sadece aracın şurasında bir çıkıntı yapmışlar tavanda. Bu da biraz işin aslı kötü olmuş. Bakın şöyle daha net görebilirsiniz. Ama yolcunun oturduğu yeri böyle güzel bir şekilde buraya bir kafanın gireceği şekilde yanaşmışlar. Bu aslında güzel bir detay olmuş ama burası da düz olmasını isterdim. Burada iki tane bardaklık var orta konsolda. Bunun haricinde Isofix bağlantıları var. Buraya yani bebek koltuğu vesaire takabiliyorsunuz. Şu yan plastikleri falan biraz, işte az önce de demek istediğim konu bu. Biraz plastik kullanılmış. Buralarda kumaş da kullanabilirdi. Daha kaliteli dururdu. Buradan kilitleri var. Bakın. Kilit aç kapayı buradan yapabiliyorsunuz. Burada iki tane klima menfezi mevcut. Bunlar derecesini ayarlayamıyorsunuz. Öndeki sıcaklık neyse onu arkaya yansıtıyor. Şuradan bunları kapatıp açabiliyorsunuz. Arka kısmında değineceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir de ön kısmı göstereyim sizlere. Bakın. Ön kapı kolları da bu şekilde. Aynı zamanda panzutlar plastik. Ön kısma gelmişken hemen şunu da göstereyim. Buradan benzin kapağını açabiliyorsunuz. Aynı zamanda bagajı da açabiliyorsunuz. Şöyle bir oturayım içine. Ön kısım gayet konforlu duruyor işin aslı. Koltuklar da yumuşak, gayet rahat koltuklar. Sadece uzun yolda birazcık bel ağrıtıyor. O da koltuklar nasıl diyeyim sizlere, yumuşak ama biraz e, ince, ince olduğu için bel ağrıtabiliyor. Daha önce yaşadığım için söylüyorum. Araçta zaten Flame X-Pack'lerde cam tavan, yani cam tavan denmez aslında buna. Sunroof mevcut. Ama camdan yapmışlar. Gayet güzel. Buradan tuşları var. Bakın. Open, close diye. Güzel, ferah bir iç tasarım var aslında ön tarafta. Arkaya nazaran ön taraf bence daha güzel. Bunun haricinde araçta, bu araçta şerit takip geliyor arkadaşlar. Bakın. Öndekini uyarıyorsunuz. Aynı zamanda e, direksiyon kontrolü aktif. Yani şeritten çıktığınız zaman sizi şerite tutmaya çalışıyor. Bu özellikler mevcut. Üzerinde var yani. Limitörler falan hepsi zaten bu araçta Flame X pakette mevcut. Ön ekranı bu şekilde. Bluetooth bağlantıları, menüler.
Bakın buradan şu an navigasyon kullanılamıyor. Ama kabloyla Apple CarPlay'e bağlanıyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Yani navigasyon açtırmanıza gerek kalmıyor aslında. Apple CarPlay'e bağlandığı için bütün telefonunuzdaki Yandex veya haritalar uygulaması orta ekranda çıkıyor. Buradaki deri görünümlü plastikler gayet güzel duruyor, hoş duruyor. Ama şurada da mesela bu tarzda bir normal sert plastik yerine burada kullanılan malzemeyi kullanmalarını isterdim. Yani konforunuzu bu çok etkilemez. Ya buralar plastik de olabilir yani. Önemli değil fazla. Zaten burası mesela yumuşak plastik. Yan taraf biraz daha sert. Sadece bunların çizildiğini duydum. Ee, kullananlar söylüyor. Burada mesela toz siliyorsunuz ya. Sildiğiniz zaman nemli bezle silin, yoksa bu çizilebiliyor. Birazcık o tarzda bir malzeme şuralarda. Buna dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Bunun haricinde havalandırmalar buradan açılıyor, kapanıyor. Bakın şu şekilde açılıp şu şekilde kapanıyor. Klima derecelerini ayarlayabiliyorsunuz. Çift yönlü klima mevcut. Burada kablosuz şarj desteğimiz var. Şurada şarj simgesi çıktı. Bu mantıklı ve kullanışlı bir özellik arkadaşlar. Tercih etmenizi öneririm bu. Hani bu çünkü Dream paketlere falan da ekstradan takılabiliyor. Bilginiz olsun. Bunun haricinde E S P'yi devre dışı bırakabiliyorsunuz. Ya bu tamamıyla bırakmıyor ama bir ince sizin kontrolünüze geçebiliyor. Spor tuşumuz mevcut. Burada auto hold var. Park frenimiz burada arkadaşlar. Bakın bu şekilde çekip bırakabiliyorsunuz. Zaten D'ye aldığınız zaman kendiniz bunu ellemediyseniz park freni çekiyor. Sonrasında gaza bastığınız zaman gidiyor. Bunun haricinde arkadaşlar içinde ekstra olarak değineceğim fazla bir durum yok. Şimdi sürüş videosuna geçiyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sürüşe geçiyoruz. Şöyle anahtarını da göstereyim sizlere. Bilindik Toyota Corolla anahtarı. Çok kibar bir anahtar aslında ama çok bir fonksiyonu yok ekstra. Ama bence gayet iş görür. Şöyle şuraya attığımız zaman evet gidebiliriz. Bakın park freni kendi kendine zaten kendisini indiriyor. Bu park frenini oynadığınız zaman sonradan sizin de bir daha ayar yapmanız gerekebiliyor. Yani bunu kendiniz kaldırdığınız zaman kendiniz bırakmanız gerekiyor. Şu taraftan gidelim. Biraz akşam trafiği var.
Şurada güzel bir düzlüğümüz var. Burada bir sıfıra kadar düşelim. Arkamız zaten boş. Evet. yüz. Arkadaşlar araç atmosferik olmasına rağmen bence çok yavaş değil. Gayet iyi yani hızlanması. İdeal. bir beşlerine göre bence aracın hızlanması ve sessizliği daha güzel. Yani bu en azından atmosferik olduğu zaman biraz daha sessizlik istiyorsunuz ama bir beş Multidrive S'lerde biraz araba bağırıyor üç silindir olduğu için. Ya sanki böyle bir yarış yarış arabasına biniyor hissiyatı veriyor. Ya bu da birazcık kafa ütülüyor. Ama yani onu tercih edenlere de saygı duyuyorum. Çünkü en azından iki bin yirmi dört model yeni teknoloji araba. Ama iki bin yirmi modellerde bir altı yüz otuz iki beygir dört silindirin değerini herkes daha fazla biliyor zaten. Ya zaten piyasa olarak da bir altıların fiyatı bir beşlerin yani iki bin yirmilerin fiyatı yaklaşık iki bin yirmi üçlerin iki bin yirmi dörtlerin fiyatlarına denk geliyor. Çok cüzi bir miktarda fark oluyor aralarında. E bunun en büyük nedeni iki bin yirmi üç modellerinde üç silindir çıkması. Aslında çok müşteri kaybetti Toyota bu konudan. Daha çok eski arabaları tercih ediyor insanlar. Ya saygı duyuyorum, en azından dört silindir araba. L P G bile daha kolay uyuyor. Arkadaşlar şimdi yokuş çıkışını göstereceğim sizlere. Aynı yerde bir beş ile de video çekmiştik zaten. Şu anda bir altı ile bir tırmanacağız. Önümüz inşallah açık olursa. Biraz kapalı ama. Ya bakın şu an gaza sadece dokunuyorum. Kayıyor, altından gidiyor. Ama burada aynı bir beş olsaydı fa-, daha fazla bağırıyor ve gitmediğini hissediyorsunuz. Ama bunun en azından böyle devirlenmesi, devri gayet bence güzel bir beşe nazaran. Ya ben kesinlikle bir bir altı tercih ederdim. Ama dediğim gibi bir beşi tercih edenlere de bir şey diyemiyorum. Çünkü sonuçta yeni araba her zaman yeni araba. Bunlar, bu araç zaten yüz küsür binle, yüz on bine yaklaşık kilometresi var.
Fiyat olarak da bir milyon iki yüz bin lira bandında. Aynı paraya, hatta aynı para demeyeyim ama elli yüz bin lira pahalısına iki bin yirmi üç Dream paketlerini alabiliyorsunuz. Zaten bugün Dream paketlere de çok ekstra özellikler koyuldu. Çarpışma önleyiciden şerit takibe kadar. Onları tercih edebilirsiniz. Hani katma değer olarak bakıyorsanız onu tercih etmeniz biraz daha mantıklı olabilir. Bu bir aslında bir tartışma. Çünkü şu, bu arabanın da katma değeri çok yükseliyor. Hani bunun da çünkü belirli bir kitlesi var. iki bin yirmi bir altıların. Asıl Toyota'ya binen adam iki bin yirmi bir altı alıyor. Ama araç gerçekten çok sessiz. Bakın viraj performansı bence gayet güzel. Çok hızlı girmememe rağmen yani bir tık hızlı girdim. Daha da hızlı girebilirdim tabii ki. Ama bağımsız süspansiyon olduğu için gayet bence yeterli. Yani zaten Corolla bu modelde biraz daha spor lastiklerinden, jantından dolayı aynı zamanda süspansiyonları da biraz daha sert. Bu da güzel bir yol tutuşu sağlıyor. Arkadaşlar araç biraz sert. Bu da jantlardan kaynaklanıyor. on altı jant taktığınız zaman veya on altı jantlı versiyonunu aldığınız zaman biraz daha konfor odaklı oluyor. Biraz daha çukurlardan veya kasisten hızlı geçtiğiniz zaman daha tok bir duygu elde ediyorsunuz. Ama bu jantlarla biraz daha keskin, net bir araba oluyor aslında. Ben bunu tercih ederdim. Kesinlikle hani boş paketini bile alsanız bu jantları bence ekstra olarak koyun. Ama ben replika jantlardan bahsetmiyorum. Orijinal on yedileri buluyorsanız gayet bence iyi olur. Bakın şöyle bir şurada güzel bir düzlüğümüz var. Gayet güzel yürüyor ya. Anında zaten yüz yirmiyi bulduk. Ama biraz trafik olduğu için fazla basamıyorum tabii ki. Ya bence gayet bu sınıfta isteklerinizi karşılayacak bir motor var üzerinde. bir altı dört silindir atmosferik. Bence bu aracı gayet güzel yürütüyor.
Yakıt tüketimi, bu araç L P G'li arkadaşlar. bir altılar L P G'ye daha çok uyum sağlıyor. bir beşlere biraz daha pahalı, pahalıya mal oluyor ve üç silindir olduğu için çok uyum sağlamıyor diye duydum piyasadan. E, tabii ki takılanı da gördüm. Hani zaten şu an o kilometrelerde değil araçların hiçbirisi, biraz daha kilometre yaptıkça e, mevzu bahis ortaya çıkacak, e, kötü olup veya iyi, iyi olmadı. Onu ileride göreceğiz zaten. Bu aracın yakıt tüketimi, yani şöyle izah edebilirim size. Normal bir benzinli araba yaklaşık dört lira yakıyorsa bu arabada yarı fiyatını yakar. Yani bir kilometrede iki lira civarlarında gezebilirsiniz. Ya tabii biraz hassas kullanan bir insansanız ya bir buçuk, bir yetmiş beş T L bantlarına da düşürebilirsiniz bunu ama en fazla düşeceği o kadar. Ondan aşağı zaten düşeceğini pek düşünmüyorum. Ekstra olarak L P G sistemiyle alakalı şunu söyleyeceğim sizlere. Bu araçlarda benzin göstergeniz, yani benzininiz full de olsa L P G olduğu için aracınızda benzin göstergeniz yani ibreniz fullde kalmıyor. Bunlarda yazılımsal bir problem oluyor. Zaman zaman gidip, e, sıfırlayabiliyorsunuz. Sıfırlatmanız gerekiyor. Hani herhangi bir Toyota yetkili servisine gittiğiniz zaman veya bayiye danıştığınız zaman zaten bunun güncellemesini yapıyorlar. Ama bu büyük bir şikayet değil aslında ama tam manasıyla beyni aracın uyum sağlamıyor. Yani fullken örnek veriyorum şu seviyelere düşüyor veya bazen direkt bitiyor gibi oluyor. Aslında o kadar benzin zaten çekmiyor. Sadece araç sabahları ilk çalıştığı zaman benzin çeker. E, bu da aslında benzini sizi iki ay götürecekken full depo L P G'de kullanımda bu sefer hani size hissiyat olarak hiç hemen bitti gibi bir hissiyat yapıp sonrasında <laughs> devamlı koyuyorsunuz çünkü bilmiyorsunuz hani bunu full full normalde göstermesi gerekiyor. Bitiyor bu sefer ne oluyor? Hani siz de ortada kalmamak için hani L P G'si bitse aracın yine full diyorsunuz. Bu da biraz psikolojik açıdan size zor duruma sokabilir. Ama dediğim gibi bunu yetkili servislerde hallediyorlar. Yani çok da ücret almıyorlar tahminimce. Hallediliyor yani. Bunu da dipnot olarak vereyim. Alacak olan arkadaşlar buna da dikkat edebilir. Yani bozuldu diye düşünmeyin. Hiçbir şey bozulmuyor aslında. Sadece yazılımda ufak bir problem oluyor. Ona da güncellemeyle hemen çözüyorlar. Multimedya ekranı gece siyah dönüşüyor arkadaşlar veya normal gündüz gidiyorsunuz düşünün. Bir tünele girdiniz ve bu direkt siyah oluyor. Aynı zamanda göstergelerin de biraz ışığı kısılıyor. Gece moduna geçiyor araba. Bunlar güzel detaylar aslında. Ya bu segmentteki bir araçta bence olması gereken şeyler ve hani bunları görmek insan aslında güzel bir duyguya sokuyor. Çünkü en azından bunu çalmamışlar diyorsunuz yani. Çünkü üreticiler bütün özellikleri çalarak araç üretiyorlar.
Gayet güzel ya. Gerçekten yüz yirmilere anında çıkıyor araç. E, tabii ki çok fazla bir şey beklemeyin ama bence gayet yeterli bu arada. Ben beğeniyorum bu konudan Toyota Corolla'yı. Yani yeniye nazaran eskisi daha iyi yürüyor bence. Aslında fabrika verisi olarak ikisi de aynı, örnek veriyorum, yakıt tüketimlerini gösteriyor. Aynı son hızları gösteriyor ama bu bence daha hızlı hızlanıyor. Veya hissettirdiği bizlere bu bence. Arkadaşlar yalıtıma gelecek olursam çok aşırı kafa yani ütüleyen bir yalıtımı olmamış aracın. Yani siz aslında kesinlikle hani bu konuya çok takılmıyorsanız, dışarıdan ses geliyor vesaire, buna çok takılmıyorsanız size yalıtım yaptırmaz ama bazı insanlar olabiliyor. Hani daha sessiz bir araç isteyebilir tabii ki. Bunların yalıtımlarını, motor kaputundaki yalıtımı ekstra olarak yanlara da yalıtım yapıyorlar. Bir, bir araçta ben görmüştüm öyle. Aracın direksiyon simidi de çok güzel bence arkadaşlar. Ekstra olarak onu söyleyebilirim size. Zaten deri geliyor. Bunun boş paketlerinde iki bin yirmilerde Vision'larda plastik geliyor. Ama bu modelde, yani Flame X-Pack'te iki bin yirmi modelinde bu şekilde deri olarak tercih ediliyor. Ve gayet bence hoş bir direksiyonu var. Direksiyon simidi var. Özellik olarak da araç gayet dolu. Ekstra olarak mesela ben bu aracı satın almış olsam şunu yapardım kesinlikle. Farları sarı halojen farlar, yani e, mercek farlar ama sarı far kullanılmış içinde. Bunları güzel bir beyaz fara dönüştürebilirsiniz. Bu sizin yararınız olur. Poto'nun farları mesela olabiliyor. Marka vereyim ekstra olarak. Daha uygun oluyor diğer firmalara göre. Bakın kasisten geçti mesela şu anda. İçeride hiç hissettirmiyor arkadaşlar. Bu konuda kesinlikle emin olabilirsiniz. Hani ufak tefek yerlerden geçerken çok hissetmiyorsunuz. Bakın burada da bir kasis var. Şimdi geçeceğim. İçeride kesinlikle sizi rahatsız edecek bir şekilde süspansiyonu yok aracın. Gayet bence kaliteli bu konuda. Sağ tarafa girelim arkadaşlar. Araç Toyota olunca Toyotacının yanına uğramadan olmuyor. Arkadaşım Toyota özel servisi. Toyota Car. Yeni sanayiye geldik arkadaşlar. Videonun kapanışında onun dükkanında yapayım dedim. Hem de siz yapılan işi görmüş olun. Herhangi bir Toyota'nız varsa yarın öbür gün buraya getirebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gözünüz kapalı gidebilirsiniz bırakıp. Şöyle bir geri geri yerleşelim.
Arkadaşlar, sürüş videomuz bu kadardı. Ekstra olarak değinmek istediğim şeyler şu an için mevcut değil. Yani gayet güzel anlattığımı düşünüyorum sizlere aracın içini dışını özelliklerini. Dediğim gibi arkadaşlar tercih edebilirsiniz. Şimdi size bagajını da göstereyim. O detayı da atlamayalım. Zaten arka koltuğu ve ön oturuş pozisyonlarını gösterdim. Aslında çok değerli toplu bir araba. Yani tercih sebebi olursa sizin için sevinirim. Hemen şöyle sizlere bagaj kısmını gösteriyorum. Arkadaşlar bakın şurada bir tuş var ve buradan açılıp kapanıyor. Görüyor musunuz? Bu şekilde kapanıyor. Normalde burada oluyor tuşlar. Bakın burada da kameranın kamerası var. <laughs> Geri görüş kamerasının. Burada istetme mevcut. Normalde bazı modellerinde Corolla'nın istetme verilmiyor. Bunda ama var. L P G olduğu için L P G sistemini alt tarafa koyuyorlar. Bakın şöyle size açayım hemen şurayı göstereyim. Bakın L P G sistemi altta. Burayı da hissetmeyi aracımızda mevcut. Şöyle yardım kiti de mevcut. Bagajı çok yüksek hacme sahip değil ama bence bu sınıfta isteğinizi karşılar diye düşünüyorum. Bakın burada izolatörler var. Size motor kısmını da göstereyim hemen. Arkadaşlar Corolla'nın bazı modellerinde bir dakika hemen şöyle ön kaput Nuri'cim hemen onu takar mısın? Bazı modellerinde kaput alüminyum tercih ediliyor. Yeni modellerinde. Ama demir olanını bulursanız daha iyi olur. Tabii ben bu şansı yani tamamen. Bunu soramazsınız da alırken. Motoru gayet sessiz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Şurada bir izolatör olsun isterdim. Ama bu araçta tercih edilmemiş. Yani hiçbir modelinde yok. Yani işçilik olarak bildiğimiz Toyota. Klasik ve düzgün. Gayet güzel. Bu şekilde mandalı burada. Bunu böyle şurada bir şey yapmışlar. Onu oraya koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Arkadaşlar aracımız bu şekildeydi. Bakın Toyota Car burası. Burada benim adımı vererek işlem yaptırabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Araç gayet güzel. Size içerisinde göstereyim.
Bakın içerisi de bu şekilde. Ve aracımız efsane Corolla. Bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda bu aracı Elif Otomotiv Sakarya olarak arattığınız zaman ilanda mevcut. Satıyoruz şu an. yüz on bin kilometre civarında. Detaylı bilgileri zaten ilanımızda mevcut. Açıklamalarda ben link bırakacağım. İsteyen arkadaşlar bakabilirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.